Bakar mısınız ya inci kolyeme şimdi bütün gün soracaksınız. Ben hemen söyleyeyim, aksesuar dünyasından aldım sevgili Gül'den. Bir de böyle güzel bir kolye aldım. Ondan sonra siz isterseniz sevgilinizin, eşinizin, çocuğunuzun, eğer benim gibi kimse yoksa hayatınızda kendi başına. <laughs> Çok güzel programda takmak için kolyeler de aldım, küpeler de aldım böyle. Siyah bir elbise giy çık, gerçekten hem fiyatları çok uygun. Bu arada Trendyol linkini de bırakacağım. 100 TL üzeri kargo ücretsiz. Kapıda ödemeleri de var. Bakar mısınız? Çok güzel şeyler beğendim kendime. Instagram'ını yazıyorum. Gerçekten çok kaliteli bir sayfa. Çok beğeneceğiniz takılar var. Biliyorsunuz ben takı konusunda çok hassas bir kadınım. O yüzden hep güvenilir, gerçekten sevdiğim yerlerden alışveriş yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Trendyol linkini bu story'e bırakıyorum. Instagram'ında yazdım. Ama herkes soruyor, ne yazan var, ne çizen var.
Kısmet.
Hiç tık yok. <laughs> Yok. Kimse yok.
Aşkım korkuyor çünkü erkekler. Bak bana da var ya. O kadar çok erkek tanıdım ki dışarıda. Mesela görüyorum çocuk bana geliyor diyor ki ben sana yazmaya çekiniyorum diyor.
Evet.
Oluyor. Güzel kadınlara yazmıyorlar abi. Güzel, ünlü insanlara yazmıyorlar. Selin Ciğerci, evet Selin Ciğerci'yi şu an çok iyi anlıyorum.
Çünkü geri cevap vermez diye bana da.
Görmez diye yazmıyorlar.
Ne tür bir filmde oynamak isterdiniz? Mesela ajan mı olmak isterdiniz? Olur mu?
Zaten şu an ajandan bir farkım yok.
Şu ana kadar en farklı kombinin. Fütüristik bir şey yapmak istedim. Sen öteyi parçalamışsın. Sen de avlayan mısın, avlanan mısın dedi bana.
Ben avlanmak da istemem, avlamak da istemem.
Hep avlandım. Hiç seçmedim.
Seçildim. Yani seçmedim hiç.
Hep.
Ayrıldım eşimle, Instagram'da tanışmıştım ama.
İlk eşiniz mi DM attı size?
Asla. Ay.
<laughs>
Söyle söyle.
Falanıma filansın, alayından yalansın. Ben çoktan gittim oğlum, anca hikayelerime bakarsın.
Günaydın kızlar. İzleyin. Ne yapıyorum? <laughs> Tight giymeyi seven hanımefendiler beni çok iyi anlar. Deri görünümlü. Çok güzel bir tight. İçi de böyle ince şardonlu, sıcak tutar. Üşümezsiniz. Tight giymeyi seven hanımefendiler benim ne demek istediğimi çok iyi anladı. Elif Teke zaten görüyorsunuz. En yakın arkadaşlarımdan, çok seviyorum onu. 79 TL. Asla herhangi bir işbirliği değildir. Zayıfladım diye bana yollamış. Ben de tabii ki de paylaşacağım. Üstümdeki de Elif'ciğimin. Ondan sonra tight giy. Bu arada tight'ı kim çıkardıysa gerçekten mekanı cennet olsun. Yani çok seviyorum. <laughs> Kızlar bu tight'ı alın. Hatta yedekli alın. Çünkü benim üstümde tüm kış göreceksiniz. Çizmelerle, ayakkabılarla her yerde.
Değiştirirsek sevinirim.
Maşallah değil mi ama yani? Efendim şimdi Ne isteriz?
Ha, onun Yok.
Ha, mütevazılık değil mi? Evet.
Tevazu da bilge gibi olur.
Şey peki ne vereceğiz? Konuşalım.
Şunu verin.
Ay önüme bakar mısınız? Ay ay. Ay. Ki bölüme bayılacaksınız hanımlar. Yarın salı değil mi büyük ihtimalle? Ha, büyük ihtimalle ne kız? Salı işte. <laughs> İhtimalim var Allah aşkına. Efendim sizleri çok seviyorum. Çok güzel bir geceydi. Bugün programı erken bitirdi. Şu an gece saat 1. Ben eve uyumaya gidiyorum. İnanılmaz. Şu an benim için erken bir saat. <laughs> Enerjime bak. Ben 8 tane kahve içtim. Hepinize iyi geceler diyorum. Kocaman buradan öpücüklerimi gönderiyorum. Yarın saat 12.30'da 1 arası program Show TV'de başlıyor olacak.
Hoşçakalın, iyi geceler. Kıyafetim nasıl bu arada ya? Photoshop diyenler var resmimin altına. Niye öyle? Zayıf değil miyim? Harikasınız. Değil mi? Zayıfladım abi. Tabii ki Photoshop'suz fotoğraf mı olur Instagram'da? Hayatta olmaz. Öpüyorum, iyi geceler diliyorum. Senin şu an burada öyle. Arka tarafta neler söylüyorum.
Ses böyle garip bir şekilde dinlen. Ben şöyle oldum mesela.
Evet. Yo. Yani
Ben 1,5 sene Brezilya'da yaşadım.
ben de Brezilya'da 5 sene yaşadım.
Evet, sen de acaba var mı Brezilya kökenli?
Olmaz olur mu? Annem Brezilyalı.
Paulolu annesi.
<laughs> Evet. São Paulo'lu.
Eskilerden mesaj atan var mı Raşit Bey?
Bana mı?
Evet.
Raşit dikkat et. Çok çizgi, çok tehlikeli bir sudayız.
<laughs> Tehlikeli sulardayız kesin.
Sakın.
Selin Hanım var mı eskilerden?
Benim hayatım boyunca çok fazla sevgilim olmadı ki.
Ama mutlu olmaz mısın?
Hoşuma gider. Okey, kesinlikle hoşuma gider de hani bir şey hissetmediğim için.
Sen göndermeli bir de story paylaşırsın. Geleceksin kapıma. <laughs>
Bir Başka Güzel yeni bölümüyle yarın Show TV'de.
Tam şarkı bitti. Evet, saçımı çok beğendiğinizi biliyorum. Kimisi uzun seviyor, kimisi kısa seviyor. Şimdi ona hiç girmeyelim. Tellioğulları'yla Seferoğulları gibi. Efendim, biraz önce dudağıma sürdüğüm şampanyından rolona kadar tüm ürünleri en uygun fiyatlı kim satıyorsa kendi ürünlerimizi haberiniz olsun. Benim sitelerime girip almayın. Ben şu an destek olma amaçlı. Hoşuma gidiyor. Onlar da kazansınlar. Siz de uygun fiyatı ürün alın diye. Fondötenden, <laughs> fondöteni hiç bu kadar çok süreceğimi tahmin etmezdim. Çok iyi kapatıyor çünkü tam ekran için. Yani tam profesyonel bir makyaj isteyenler için muhteşem bir ürün. BB kremimden hepsine kadar, intim jele kadar, leke kremine kadar, Madelep'e kadar tüm ürünler var. Artık kaç kaydırılır, kaç nosu olur bilmiyorum ama çok beğeneceğiniz bir linki tam buraya şup diye oturtturdum. Öpüyorum hanımlar, dikkat edin kendinize.
Hele bakın kim gelmiş, hoş gelmiş. Gönlüme bahar gelmiş, yaz gelmiş.
Ah, yüzük? Yok be, normal.